Hayır. Onun sorusuna cevap veriyorum. Niye diyeyim?
Ay süper ya.
Şimdi bu olayı kim çözer? Gürbüz çözer. Dedektif Gürbüz. Inspector. Sen bir çözersin bunu.
Kesin organize etti Zuhal Hanım.
Bir organizasyon var diyorsun.
Bence
Çiçek gelmesi bence şov değil. Olabilir. İnsanların tanıdıkları vardır. Bugünlerde mutlu etmeleri gerekir. Motive edici bir durum olduğunu düşünüyorum ben.
tamamen kendisinin planladığını düşünüyorum. Kendi kendine tam yemek saatine denk getirmesi manidar. Tamam ama o da bir ön plana gelme çabası halinde. Anlıyorum onu da. Yani başka bir türlü ön plana gelemez zaten.
Biz masada yemeğe oturduktan sonra iki kez çiçek geldi ve bu durum beni rahatsız etti. Aslında şov değil ama yemek sırasında gelmesi beni rahatsız etti. Hoşlanmadım.
Ara yemeklerle ilgili de yorumlarınızı duyayım. Seninle başlayabiliriz Hatice.
Ee, vallahi Zuhal Hanım, ben e, bu çıtır mantıyı beğenemedim. Üstü
Çıtır mı? Çıtır mantı değil o be.
Özbek mantısı.
Özbek mantısı.
Özbek mantı.
Özbek mantısı o.
Ee, <laughs> hayır, bununla karıştırdım.
Kız neresi bunun çıtır mantı Allah?
Ee, ve şey, e, üzeri çok kalın, hamuru çok kalın ve evet, yani benim
Niye beğenmedin? Kalın mı?
Kalın değil de alt taraflar aynen.
Kurumuş sanki.
Yani o
Evet, üstü kurumuş.
Abi bu birazcık kurur ama
benmaride piştiği için aynen üstü
kurumuş.
biliyorsunuz değil mi?
biraz kuru kalıyor.
Bunun yapılış e, şeyi kuru
Ve yutamadım.
Alttan alıyor buharı.
kalması yani. Bu kadar buharda pişiyor. Suda pişmiyor bu.
Altı evet iyi.
Evet.
E, ama üstü çok kurumuş, yutamadım.
Bakın e, şu kapatış var ya. Bu kapatış e, mecbur böyle kalıyor.
Evet.
Yani yapabileceğim bir şey yok. Böyle de kapatsan da böyle de kapatsan da illa kalın kalıyor. Siz bunun içini iç malzemesiyle beraber yemeniz lazım. Şimdi siz açtınız, eti ayrı, e, hamuru ayrı bırakınız da
Evet, bakacağım, içine bakacağım tabii ki, evet açacağım.
e, işte iş, lezzetine de bakın muhakkak.
Lezzeti, ben lezzet alamadım.
Lezzet alamadınız.
Lezzet alamadım.
Evet, lezzet alamadım. Gerçekten alamadım.
İkisinin de iç harcı aynı değil mi?
Hayır.
Yok değil.
Değil, değil.
Farklı mı?
Farklı.
Şey nasıl?
Ne farkı var?
Samsa nasıl?
Onun hamuru çok güzel, çıtır çıtır. Ee, ama onun da iç harcını beğenemedim. Çünkü soğanları çok bendekiler diri. Ve ağzıma onlar geldi yani büyük büyük. Onlar, o iç, iç harcını sevmedim ama hamuru çok güzel, çıtır çıtır.
İç harcını sevmediniz.
Okey.
Evet.
İç harcının neresini sevmediniz?
E, soğanları çok diri diri.
Bakın bu soğanı ölmeyecek. Buna zaten kavurmuyoruz. Çiğden koyuyorsunuz.
Evet.
Yani içindeki etin pişme oranını siz burada yani puan vermeniz lazım. Yani bakmanız lazım.
Şöyle et güzel. Tamam, baktım, yedim zaten.
Tamam. En zor pişen ne? Zaten ettir.
Et, et güzel pişmiş.
Evet. Et piştiyse soğan nasıl pişmiyor burada?
İşte problem yok ama iç harcını sevmedim. Ay, iç harcını sevmedim. Soğanları bakın çok diri diri. Bakarsanız siz de görürsünüz tabağımda.
Çok büyük büyük doğramışsınız yani.
Büyük büyük, evet.
Büyük doğramamış, böyle doğradı.
Biraz daha küçük.
Yani bu büyük değil.
Zuhal Hanım doğramış.
Benim evimde çok sık yapılan, altı yıldır yapılan bir börek bu. Benden daha iyi bildiğinizi düşünmüyorum.
Yani bakın çatalı vurduğunuz anda, bakın çatalı vurduğum anda zaten çıtır çıtır.
Üzgünüm ama. Ya biraz şeye mi? Bir, bir saniye, bir saniye. Bakın yöresel yemekler e, mesela olmasa zaten ben biliyorsunuz hepiniz benim yarışmacımsınız.
Evet.
Ben derim mesela doğru söylüyor. Demin Kinyon'da söyledim bak şimdi.
Evet.
Çok koymuştun.
Evet, doğru.
Koyulur ama çok koymuştun.
Evet.
Kimyon çok yüksekti.
Şimdi burada soğanlar yani bu şekilde olur. Hani çok büyük doğramış değil yani, böyle olur. Yani bilmediğiniz için yöresel yemekler kurbanı olmasın, yazık olur yani emeklerine.
Evet.
Hayır, hamurunu zaten çok beğendim.
Şimdi mantının da hamuru biraz bunun üstü kurur, buharda haşlandığı için bir de bekliyor. Birazcık kurur. Mesela kalın dedim, ben şoka girdim bu.
Kalın değil, yok.
Buna kalın dedin.
Kesinlikle kalın değil.
Yok, üstü kuru. Üstü yutamadım.
Üstü biraz kuru.
Üstü biraz kurur
Evet,
Ya üstü kuru
ama.
üstü biraz kuru.
olur.
kuru.
Mesela ben bir çalışan bir kadın olarak, çok evde durmayan olarak elimden geldikçe yarışım. Siz de mesela bunu çok övgüye böyle aman aman göklere çıkarabilecek bir durumdayız. Zaten sürekli yaptığınız bir şey sizin. Sürekli yapıyorsunuz.
Siz de sürekli
Siz her gün
Dün
yaptığınız
bir yemek
hamburger
bir şey
yapıyorsunuz.
muhabbetine döndü benim.
yapsaydınız da biz de doysaydık keşke.
Profesyonel olarak değil mi?
Siz hiçbir şekilde
Evet.
Ama biz burada şey aşçı diye bakmıyoruz
memnuniyetsiz olmayacaksınız.
Evet yani.
ona. Ya da işte ev hanımı ya da çalışan kadın diye. Herkes eşit burada. Yani e, altyapınız, geçmişiniz bizi ilgilendirmiyor. Biz buraya önümüze çıkan yemeğe bakıyoruz.
Evet.
Aynen. Lezzetli mi değil mi?
Yani e, sizin burada eğitim almanız ya da aşçı olmanız önemli değil. Herkes bir yarışmacı.
Evet.
Benim aşçı olmamla da yetiştirmebilirdim. Yani bir problem çıkabilirdi.
Tabii ki aşçı olmasının avantajları var mutlaka ama ne aşçılar var döküldüler burada.
Evet.
Koray seni de dinleyeyim ara yemekle ilgili.
Ee, zahmetli bir menü benim için de bu.
Hı hı.
Yani gerçekten öyle. Daha önce tatmış olmamın dezavantajını yaşayacaksın şu an. Çünkü daha iyisini yedim.
Tamam.
Hangisinden bahsediyorsun?
Harç var. Şey, e, mantı mantı.
Mantı mı, samsa mı?
Mantı. Ben samsa ilk defa yedim.
Ha, ilk yedin.
Ee, ilk defa yedim. Adı samsa olduğu için ilk defadır ama normalde biraz daha kıymalı börektir, poğaçadır. O varyasyonda şeyler yedik, tükettik tabii ki ama e, iç harcı çok hoşuma gitmedi benim. Et de mesela çok böyle lokum kıvamında olmamış ne yazık ki.
Lokum kıvamında olmamış.
Evet, yani benim belki şey buhardan olduğu için e, bir kısıma geçmiştir, bir kısıma geçmemiş olabilir.
Bence bundan yumuşak.
Çünkü iki üç türlü yedim, etlerin tadına baktım.
Yani bu tencere biliyor musunuz? Böyle yuvarlak bir tencere, delikli tencere.
Biliyorum, biliyorum. Aynısı var. Evet evet biliyorum.
Bu imkansız.
Benmari usulü yapılıyor.
Birine buhar değip birine değmemesi imkansız.
Yok, altta kalmıştır, üstte kalmıştır bilmiyorum. Sadece şey, e, çözüm odaklı konuşuyorum şu an. E, dediğim gibi zahmetli bir iş, meziyetli bir iş.
Evet.
Asla Bahar Hanım'a katılmıyorum bu konuda. Hani aşçısınız, şöylesiniz, böylesiniz. Fakat e, istediğim o iç harç lezzetini almadım. Daha iyisini yedim.
Samsa nasıl?
Samsa'da e, dediğim gibi onu ilk defa yiyorum. Benim için poğaça varyasyonunda iç harcının aynı olup olmadığını sordum bilerek.
Evet, aynı değil.
Aynı değil dediniz.
Ayrı.
Bana biraz böyle çok yakın geldi. E, şöyle de göstereyim. Mesela bu içinde
Yani ikisinin aynı olmasının sıkıntı yok yani, mesela ikisi de et et olmasının sıkıntı yok diyorsun.
şöyle zaten normal şartlarda o iki ara sıcak, biri poğaça biri hamur aynı tabakta olması bence baştan kabul edilebilir bir şey değil.
Yani poğaça değil bu.
Ya bize göre poğaça geçiyor. Tamam, adı
Değil.
Nasıl?
samsa değildir de
Hayır. Hayır. Size göre poğaça olarak
Poğaçayla hiç
Hamur işi.
geçemez.
hamurunun da alakası yok poğaçayla
Geçemez.
İkisi de hamur
Olmaz.
ya.
işi yani.
Poğaça yani mayalı bir hamur.
Ama poğaça hamuruyla bunun alakası yok ki.
Ama hani hamur ya, yine hamur.
Hayır hayır, karbonhidrat olduğunu tartışmıyoruz.
Yani.
Poğaça diyor da poğaça hamuruyla alakası yok bunun hamurunun.
yani genel adıyla.
Bahar Hanım, hamur hamur anlıyorum ama bu hamuru da siz de açsaydınız dün.
Ya şu an bugün sizi konuşuyoruz ya.
Bari biz de yeseydik. Niye biraz önce kendi e, kendi yemeklerinizi savunuyordunuz?
Dün, dün hani e, savunuyorum, yine savunuyorum bak, yine savunuyorum.
Ben de savunuyorum şu an.
Ama şimdi mesela bu siz böyle dün hani sürekli böyle bana yorum yaparken böyle devamını getirmediniz ya, ben de diyorum ki beğenmedim. İkisi de hamur hamur ama şey olarak, incelik olarak niye incelik olarak incelik olarak bana göre güzel ama ikisi et et beni baydı mesela yani ben.
Öyle imkanınız yoktur. Beğenmedim. İkisi de hamur hamur demeniz. Ne demek o incelik güzel de et et baydı, beğenmiyorum.
Evet.
İkisini de beğenmedin mi?
Ya soğanları bana biraz büyük geldi Zuhal Hanım. Ben soğanları soğan...
Hayır, biraz ki dün bize Zuhal Hanım e, böyle bir yorum yapmıştı. Yorumlarınız tutmuyor, birbirine uyuşmuyor demişti. Şu an aynısını siz yapıyorsunuz.
Ne gibi mesela?
Yani diyorsunuz ki yani incecik açmış, beğendim hamurunu.
Dış hamurun dışından bahsediyorum.
Şimdi
İçinden de söylüyorum. Soğanları çok diri, beğenmedim diyorum.
yo biraz önce dediniz samsayı beğendim dediniz.
Hayır, sam ben samsa beğendim diye bir şey demedim.
E, mantı
İyi dinleyin. Hiç öyle bir şey demedim.
Beğenmedin mi?
Ya beğenmedim. E...
Bahar Hanım beğenmemeye gelmiş bence.
Evet, dünün, dünün
Aynı sizin dün olduğunuz gibi.
Dünün,
şeyi
Ama siz
dünün bir
Aynen.
gerçekten yapamadınız.
sıkıntısı var.
Ya bakın o, o konuda hepimiz dört kişi aynı karara verdik.
Tamam. Ben bana göre de yaptım. Bana göre de o kısıtlı zamanda bence yeterince yaptım.
Yemekteyiz de bir iki başardınız bence.
Sizi de göreceğim. İnşallah siz de daha güzelini yaparsınız.
biz de yapıyoruz. Ben de yaptım şu an kısıtlı zamanda bunu.
Evet.
E bunu
Siz aşçısınız, ben çalışan bir kadınım.
hala diyorum ki aşçıyla çalışan kadın.
Saçma bir argümanı
Ama el alışkanlığı
Hayır.
devam ettiriyor.
o vardır Zuhal Hanım.
Ya tabii ki olabilir ama şimdi burada iki buçuk saatte aşçı da bu adam mutfakta kameralar karşısında veya sen
Evet.
Bilmediği bir mutfak.
veya o bilmediği bir
Aynen öyle.
Ama
mutfakta. Şimdi şartlarınız eşit. Aşçı olması bizi ilgilendirmiyor.
Evet.
Bak gene aynı şeyi söylüyorum. Senin çalışan kadın olman da bizi ilgilendirmiyor.
Zuhal Hanım illaki bir bildiği vardır. Benim çoğu yemekleri bilmiyorum bazen yani.
Ya tabii ki vardır. Ama şimdi burada kamera karşısında yemek yapmıyor normalde. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Diyorum ki sana ondan daha tecrübeli ve eğitimli, eğitimli de değil bu arada. Eğitimli gerçekten de çok, yani isim veremiyorum. E, marka yerlerde çalışan insanlar yapamadılar mesela. Anlatabiliyor muyum?
Oranın stresini yönetmek çok zor.
Dolayısıyla bu zamanda bunu yetiştirebilmiş olması tabii ki senin de yetiştirmen bir başarı ama yani bunu sanki ne yapacak canım, nasıl olsa aşçı yapmış işte, ne olacak nedir, ikisi de et diye küçümsemeniz biraz yanlış geliyor. Biraz kasıtlıyorum gibi geliyor. Seni de dinlemek istiyorum Alev.
Bu arada içecek ister misiniz?
Ha, içecek soruyor.
Ee, ben su alayım.
Tamam.
Ben de su alabilirim.
Ben de. Ben beğendim mantısını. Güzel. İnceliği güzel. Tadı lezzeti güzel.
Bayağı ince açmış. Bu, bu kadar büyük ve de bunu böyle o buharda pişirmek inanın çok kolay bir iş değil o yani.
Evet güzel. Ben beğendim evet. Evet. Bir tık üstü kuru, o öyle olması gerekiyor dediniz. Ben o konuda çok evet.
Evet evet kuruyor. Bekledikçe de kuruyor maalesef.
Evet, bilemediğim için yorum yapamayacağım. Ama lezzeti, tadı, kıvamı, kıyması, içindeki
Zuhal Hanım su.
Ben almayacağım.
etinin lezzeti çok güzel.
Hı hı.
Böreği de güzel. Samsa denilen börek de güzel. Ben beğendim yemeğini. Ara, ara sıcağını.
Evet.
Afiyet olsun.
Ana yemeğin neydi?
Teşekkür ederim.
Özbek pilavı. Sitare Özbek pilavı.
Özbek pilavı. Hı. Sitarasını ben bilmiyorum. Normal Özbek pilavı evet çok yedik. Havuçlu, etli, üzümlü. Bayağı böyle dolu dolu malzemeli.
Evet, e, farklı.
Sitara'nın farkı ne?
E, Samarkand yöresine ait oluyor.
O Semerkant'ın.
Evet.
Tamam.
Yani e, yirmi beş çeşit şey var. Pilavımız var.
Sizde pilav çok, evet.
Evet. Herkes ayrı ayrı bir pilavlar yapıyor. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Hemen geliyorum.
Evet tabii biraz karbonhidrat ağırlıklı oldu.
Evet.
Aşikar. Onların yemekleri de biraz öyle ama belki bir araya bir şey daha hafifletici bir yanına da illa bütün menünü de kendi yörenden yapmak zorunda değil.
Ara sıcak olarak iki tane fazla. Evet. Aynen.
Buraya bir sebze bir şeyle biraz bir e, oturma sen.
Evet. Evet.
Bugün sen sana oturmak yok. Eline sağlık.
Bahar Hanım, bence sizin dün e, menünüz üçlü, üçlüydü. Ben yine de sizin emeğinize saygı duyarak beş verdim. Üçten yukarısını vermemem lazımdı.
Niye? Ben de emek harcadım yani.
Yani emek harcadınız, şu an emeğime saygı duymuyorsunuz.
Ben burada ne masalar gördüm yani. Burada ne masalar gördüm. Menüsünü bitirmemişler beş puan alıyorlar.
Ya
Çok büyük bir puan vermiş gibi konuşmayın.
menüyü bitirmemiş,
Ya sanki görmeden yedi
Bence çok
menüyü
puan,
güzel bir puan verdi
bitirmemiş beş
sekiz puan.
size. Çok güzel bir puan verdi.
puan aldı eğer ki birisi varsa gösterin.
Var.
Var, çok var.
Var var. Çok.
Ben çok
Yani
altı yedi veren de oldu eksik menüye.
izledim.
O kişinin kendi tercihi yani.
Ben de.
Ben eksikten saymıyorum. Beğendiğim yemekleri oldu.
tamam, ben beğenmedim Zuhal Hanım çok şeyi.
Ama senin dün hiçbir yemeğini beğenmediler.
Hiçbir şeyin olma, olmamıştı. Zuhal Hanım, olmamıştı,
Olmamış mıydı?
O yüzden beş verdiniz.
yapamamıştı.
Bugünden sonra e, altıdan aşağı veremiyorsunuz.
Çorbasını bakın aynı şeyi savunuyorum ben.
Bir tane beğendikten sonra.
Ben ben çorbasını beğendim ve ilk gün yarışmacısı olduğu için o heyecanından dolayı beş puan verdim.
Çorbası. Ya bir şey söyleyeceğim. Vallahi böyle öyle bir konuşuyorsunuz ki hepiniz böyle
Normalde dörtlük puan.
Alayım mı?
altılar, yediler, sekizler havada uçuşmuş da ben kendi kendime böyle şey yapıyormuşum gibi konuşuyorsunuz.
Bence siz beş
Yani
Çok
puana dua edin.
siz,
beş
yüksek puanlar
bakın.
puan
vermedik be
Ha, efendim bir daha
aldığınız için
arkadaşlar.
söyle, duyamadım.
beş puana dua etsin bence. beş puan ver.
Dua mı etsin?
Evet. Yani gerçekten beş puan aldığınız için dua edin.
Ya çok yanlış yorumlar yapıyorsunuz. Gerçekten yani damak tadınızı geçtim ama yanlış yorumlar yapıyorsunuz. Gerçekten.